Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle tabletimin içini çekeceğiz. Evet arkadaşlar, bakın ilk başı böyle. Bu adı Samsung Galaxy Tab üç. Şu an bunlar var. Bir dakika. Evet. Şimdi bakın online kafa topu var. Video çekmek için Mobizen Samsung var. Bunlar da işte aldığımda çıktı içinden arkadaşlar. Burada da Google hepsi var işte. Böyle hemen Aptoide var. Oyunlar diyelim. Farming Simulator iki bin on altı var. Traffic Racing var. Hill Racing var. Ben konuşan Angela var. Ben konuşan Tom var. Kafa topu var. Drunk Legend var. Daha var arkadaşlar. Buraya geçiyoruz. Böyle geliyoruz. Burada işte Google var. Dreaming var. E-posta var. Galaxy Apps var. Chrome var. Ayarlar var. Haritalar var. Play gazete var. Play kitaplar var. Play müzik var. Play oyunlar var arkadaşlar. Şimdi Play Store var. Rehber var. Bunlar var arkadaşlar. WhatsApp var. Evet arkadaşlar, bunlar var. Şimdi hmm, arkadaşlar galeriye girelim. Videolarıma girelim. Mobizen'le size çektiğim videolar arkadaşlar, dur. Evet bunlar. Hemen bir videomu izleyelim. Bunu izleyelim mesela. Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle maç oyunu oynayacağız. Sesim kötü geliyorsa yorumlarda gö- gösterebilirsiniz. Açın tüm ekeceğimiz için öyle oldu. Bir sıfır yenilmiyorum. Topu almam lazım. Evet böyle. Hadi alalım, alabiliriz. Evet. Paslı oynayalım.
They want to add to their lead here. The defender could be in trouble here. Quality defending. Good interception.
Çok güzel.
Oh, well timed.
Ah be, olmadı.
Arkadaşlar oyunu çok güzel. Tavsiye ederim size. Bakalım yeni bir maça başlamışız. En sonunda sıfır sıfır yenilmişiz. Bu videoma bakalım bir de.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Hill yirmi Racing oynayacağız. Şimdi ben daha yeni yüklediğim için tek jipim var. Tek burayı açtım.
Bunda da arkadaşlar şey yapılıyor.
Ses sorunu olursa videoda yani yorum olarak gösterebilirsiniz.
Bunu şey yaptım arkadaşlar. Bunun adını pek söyleyemiyorum. Jip'in gidebildiği yere kadar gittim işte.
Yeni çıkmış herhalde bu da. Kanalıma tabii ki de abone olmayı unutmayın.
Arkadaşlar şimdi bu videomuz da böyleydi. Böyle e, kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. Şimdi arkadaşlar kurs vardı. Yani kurs vardı demeyelim. Evet, kurs vardı. Kurstan yani e, benim annem misafirlikte olduğu için annem bir kereliğine de böyle olsun diyerekten beni göndermedi. Yani arkadaşlar müzik diyelim. Babaanneme indirdiğim bir ilahi var. Bir ilahi var Allah. Arkadaşlar başka bir geri diyelim. Bir daha geri diyelim. Samsung'un yani tableti yeni aldığımda çıkan bir şarkı. Bakalım nasılmış. Bu Samsung'lara özel herhalde arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu videomuz da bu kadardı. Bir videomuza daha görüşmek üzere ve bay bay.